Şimdi o bir kafası kesilen eşkiya olayını anlatıyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum, anlatacağım.
Ha, evet.
Ben onu Ali Gök diye Göahmetli'den bir tanıdığım vardı. O gayet iyi bilirdi, bana izah etti.
Ha.
Şimdi tabii bu yıllar halk da yılgın, yani bu eşkıya işi kabak tadı vermiş. Efendim, ikide bir şunun evini basıyor, bunun evini basıyor. Efendim. Kadirli'de de jandarmalar var. Bunlar da Üzücek'te Ceyhan Nehri'nin kenarında gezerken iki eşkıya görüyorlar ve karşılıklı müsaademe. Birini öldürüyorlar. Yolun kenarında, kumların üstünde adam ölü yatıyor. Öteki kendini suya atıyor ve kaçıp kurtuluyor. Bu iki jandarma geliyorlar geri andırına, yukarı andırına. Diyorlar ki efendim biz böyle iki eşkıyaya rast geldik. Birini öldürdük, öteki kaçtı. Nerede cenazesi? Nehrin kenarında, kumların üstünde yatıyor diyor. Git diyor, kellesini kes getir diyor. Kumandan. Efendim. Bunlar da kellesini, ölünün kellesini <laughs> kesiyorlar. Bir heybenin bir gözüne kelleyi koyuyorlar, öbür gözüne taş koyuyorlar ve beygirle getiriyorlar kazaya. Bu arada ötekini de yakalıyorlar.
Öyle mi? Ha.
Evet. Şimdi bu defa kumandan öteki yakalanı çırılçıplak soyduruyor. Kelleyi de koltuğunun altına koyduruyor.
Daldaşak açık mı?
Açık çarşıda gezdiriyor ibreti alem için.
Peki gezdirirken kolunda askerler mi var ya, yoksa zincir mi takılı, ip mi takılı, nasıl?
Efendim? Onu bilmiyorum. Ama hükümet binasının karşısında dükkanlar vardı.
Evet.
Halk dükkanların üstüne, damına çıkıyor, oradan seyrediyorlar. Benim akrabalarımdan da bunu seyredenler var. Ben 4 yaşındaydım, hatırlamıyorum. Yani bu olayı hatırlamıyorum ama benden 3-4 yaş büyük olanlar biliyorlar.
Peki sonra ne olmuş? Gezdirmişler.
<laughs> Ölünün kafasını herhalde sahibine verdiler. Ötekine de üstünü başını geri giydirdiler. Sonunda bu şey var ya, 33 kişi Tırmılı Höyük'te vurulan onlardan birisi.
Ha. Ya.
Ama hangisi bilmiyorum.
Adı belli değil, değil mi o zaman?
Efendim?
Adı belli değil.
Sen bulursun onu.